Merhaba canlarım. Güzel bir falla daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonuna tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle sizleri anıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Yükseleni Başak, Ay burcu Başak olanlar ve kendi burcu, Güneş burcu Başak olanlar da dinleyebilir bizi. Ruh kapısı geldi. Ruhunu iyileştirme, kendine gelme, kendini anlama durumları var açıkçası burada. Evet sevgili Başaklar, konuşma, kendini ifade etme, anlama ve tekrar bir araya gelme durumları var burada. Her şey yerine göre güzel, her şey yerine göre özel tabii ki de bunu söyleyebiliriz açıkçası. Bir ve mutlu hissetme zamanı kendinizi her açıdan, her durumda güzelliklerle kutsanma durumu var burada. Sevgiyle bir araya gelme var açıkçası. Bunu söyleyebilirim. Tartışmalar yaşayacağınız durumlar da var. Belki de konuşmalar yapacağınız durumlar ama çok güzel haberleriniz de var. Balığınız var, kısmetiniz var burada. Gerçekten de irili ufaklı. Y harfli birinden haber alıyorsunuz. İşle ilgili güzel gelişmeler var. Bir kısmetiniz var. Uzak yoldan bir haberiniz ve bir barışma, küs olduğunuz insanla barışma, tekrar bir araya gelme, özlediğiniz varsa kavuşma durumları var burada. Evet, deniz atınız var. Birlik, mutluluk zamanı. Gerçekten de güzellikler zamanı var burada. Her şey gönlünüzce olsun diyorum inşallah. Bakın deniz atınız, dualarınız kabul oluyor, dileğiniz, haberiniz var geliyor burada. Ve balığınız var, zargana balığınız burada. İrili ufaklı dünya çıkmış, bir tamamlanma enerjisi ve bir hediye paketiniz var gerçekten de. Ve bir balonunuz var. Değişik insanlarla tanışma, değişik yerler görme, eğlenme durumları var sevgili Başaklar. Bir tatile gidebilirsiniz Ağustos ayında. Öyle güzellikler var. Sabır var burada. Sabredip her şeyin elde etme durumları var. Biraz daha sabırlı olmak var sevgili Başaklar ve kazanmak var. Zamana bırak. Bu konuda kendine ve meleklerine zaman ver dedi. Zamana bırak. Sevgi. Gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamasan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandır dedi burada kartlar. Yani bu sevgiyi kucaklamanız gerekiyor sevgili Başaklar.
Aranızda büyük çekim var. Şunu asla unutmayın. Ruh eşinizi aramanız gerekmez. Siz ruhsal farkındalığınıza eriştiğiniz zaman o sizi bulacaktır. Çekim yasası ruhsal anlamda yaşamınıza gelecek aşkınız aslında size bazı manevi dersler vermek üzere de kapınızı çalıyor olabilir. Ruh eşinize aranızda büyük çekim hissedilir dedi sevgili aşk kartımız. Ve hemen 3 kart seçiyorum size. Değnek Prensi. Ateş grubu bir insanın hayatınıza gelmesi var. Kendini bağlı hissetme, kapana kısılmış hissetme durumları var. Ve bir tatile çıkma stresten dolayı ve şeytan kartına da dikkat Başak Burçları. Aldatılabilirsiniz. Yalan dolan ya da geçici cinsel bir ilişki isteyen biri olabilir. Bu yüzden üzülebilirsiniz. Ama yalana dolana ve aldatılmaya dikkat diyoruz sevgili Başaklar. Ağustos ayında belki bir şey satıp kandırmak isteyenler olabilir. Ruhuyla sizi sömürmek isteyenler de olabilir. Dikkatli olun diyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Hayatın her zaman her şekilde tatlı acısıyla yaşandığını bilin. Yaşamak güzel, hayat güzel, her şey güzel ve her şeye de değer bu hayat diyoruz. Yaşamaya değer. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Mutlu kalın.